GTA 4'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, yeni bölümle karşınızdayım arkadaşlar.
My bike better be fucking ready.
Ne haber kafalı adam?
You want some? You want some shit, huh?
Kafalı adam ne yapıyorsun? Kafalı adam, kafalı adam. Bunlar çoğunlukla rockçı ya da motorcudur ha. Bak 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 geliyor bir de. Bunlar bir de kavgacı oluyor böyle. Ama ben seni öldürürüm biliyor musun?
I love knocking out teeth.
Ben boksörcüyüm, sen biliyor musun? Sen biliyor musun? Ben dövüş kulübünden geliyorum. Ben Fight kulüpçüyüm ha. Ha? Ha? Ha. Tamam lan, sıkıldık artık.
I will eat your ass in two.
You want me to shoot?
Aa, kork artık. Tamam gitti.
That's how it's going down.
Yalnız polis şimdi peşime takılabilir. Ben şu taksiye binemedim. Yine taksi yattı var ya. Burger yerine gideceğim arkadaşlar. Önceki bölüm bildiğiniz gibi çok sevmiştim adamı. Adam tam benim kafadan. O yüzden bu bölümde burger yerine gitmek istiyorum. İtiraz olan var mı? Varsa da kabul edilmiştir yani. <laughs> Ben kabul ettim ve baba hemen ödedik ambulans. Bu arada Türkiye'deki ambulanslar bu kadar hızlı gelse Türkiye yaşar yani. <laughs> Ambulansların şeyden. Nasıl da söz ya?
Where you want to go, Jefe?
Öyle bir söz vardı.
Yeah, let's go to...
Pizzacıların ambulanstan önce geldiği tek ülke Türkiye'dir arkadaşlar. Buradan da bunu söylüyorum.
Better than me. Thank you very much.
Thank you very much. 44 dolar. Oha. Adam Türk parasıyla yalnız 90-100 lira falan aldı. Aha. Punk rock. Punk rock diyor değil mi buna? Rock'tan da pek anlamam ama. <laughs>
Sit down. Sit down.
Sure.
Can I get you anything?
Sesi kesebilirim bu arada.
A drink?
Ya belki de o önceden kullandığım müziği koyabilirim.
Oh, something stronger.
I'm cool, bro.
You know how to play the drums? We need a fucking drummer.
I ain't your man, bro.
Davulcu mu?
Sorry.
Yani.
You Spanish have the rhythm. Give us a fucking beat, man. You don't drum, but you dance, don't you, Luis?
Vallahi arkadaşlar müzikle ilgili büyük ihtimalle
You dance.
I can dance, man, but not with you and him.
<clears throat> ben bu bölümü yine
That's a
Barış bizi diskoya götür adlı bölüm gibi yapabilirim.
You dance, Mr. B?
Money doesn't dance the money. Doesn't dance.
Müzik koyabilirim yani.
Okay, but you need some work done.
Wait, wait. Listen.
You want I should stick $50,000 guitar up your ass?
No, but I got some friends I can introduce you to if that's how you get your kicks.
Oh, funny guy.
All right. All right. Okay.
You have heard about Liberty City Rampage. The owner still will not accept my offers. I have been more than reasonable.
You mean after you killed this special team of cops?
Rezil mi? <laughs>
It's weird. You want me to negotiate with him?
No. The time for negotiations over. Do what needs to be done in his boardroom. Send a message.
Hey, I ain't a hitman, bro. I mean, I'll fight anyone, do whatever. But I ain't a contract killer.
Yani.
The offices are in the Me TV buildings.
Adam direkt şey yaptı ya. Kiralık katil yaptı bize.
Getting in will not be easy.
You'll have to find someone else, man. I mean, it's not my thing. I ain't qualified for that shit.
I'm sorry.
Maalesef bu işi yapacaksın diye yani.
I wasn't discussing your career development. I was telling you what to do.
<laughs>
Now, fuck off and go!
İlla yaptıracak o görevi yani. Tamam o zaman biz de yapmaya çalışırız.
Wait up, asshole.
Aha o da mı geliyor? Gel bakayım sen Timur gel.
We go to heliport in Fish Market South.
Helikopter pistine. Yine helikopter var ya, kafayı yiyeceğim arkadaşlar ya. Umarım helikopter sürmeyiz. Helikopterden bıktım var ya.
Hey, I'm sorry to break up your party, man. You look like you were having fun.
Vallahi.
Mr. Ray wanted me to keep watch on you.
O da oyun bir kastı gibi o adam.
Make sure you do what told.
Aha ne yapıyorsun amca sen?
Hey, I don't need no watcher.
Mr. Ray think you do.
Korktu bizden amca. <laughs> Amca bir şey yapmayacağız ya, ne yaptığını görmek istedim sadece.
Shit.
You think I won't be here?
Whatever.
Hop.
Okay.
Çok güzel ya. Of. Ya polislerden kurtulacağız. Tamam kurtulduk sayılır. Görevi göstersin bize mini harita.
So?
Heh.
So fucking what?
Adamlar susuyor bu arada polis olunca.
So, what's up, bro?
Fuck off.
Hoppa.
Chill, man. I'm just trying to converse with you. My job is hospitality and...
Şu Timur da ne inatçı çıktı ha.
Your job is kill Marky Ashley for Ray Bulgarin.
Marka özür öldürme.
Dimmer, bro. I like to think I can talk to people. I try to put them at ease.
Abi. Oraya gidiyorum buraya gösteriyorum.
Make them open up.
Buraya gidiyorum oraya gösteriyorum.
Sure. They open up when you shoot in their head.
Harita bir karar ver artık.
You put people in the ground, my friend. You killer like me. That's what Bulgarin wants you to do. So that's what you do. Hospitality is for weaklings.
Adam öldüreceğiz yani.
You're hard work, bro.
Fuck you! You are hard work. Don't even know what you are.
Hey, I know who I am. Sure, I do bad shit, but that ain't who I'm gonna be forever.
Yani çok güzel para kazanıyoruz ha. Oo, internet kafe görev esnasında uğrayabilir miyiz acaba ya?
<laughs> I've heard this before.
Fuck off.
You want me to shut up? Good.
Vallahi geldik saysan tamam mı? Ben de internet kafeye uğramam lazım 2 dakika. Çünkü bazı şeyler falan geldiyse bir bakmam lazım onlara. Web. Aynen 3 tane mail gelmiş.
Sheridan gelmiş. Senin gülüşün. Oha no, bu ne lan? Gerçek kadın gülüşü. Tövbe estağfurullah ya. Ah, bu ne? Bu da bir şey değil. İyi, bir şey gelmemiş o zaman. Bir tane mail yazıyor hala. Ha bu bizim şey. Baba Press tekrar tatlına geri dönüyormuş. Dur. Siz şey yapmadınız da fark etmediniz. Yüklü. <laughs> Özür dilemiş. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar, bu helikopterle biz bu adamı gezdirdik. Şu yorumu yapmıştı işte. Helikopterle gezdirdik, sonra şey oldu. Korkuttuk adamı falan, şimdi özür dilemiş işte. Mutlu G tarihsiz bir deneyim yaşadım. Korkunçtu. Bu arada yüzündeki o iğrenç gülümse bana birini anımsattı. Yapması ya da aksiyon yaşaması gereken bir kadının yüzü özellikle. Yani hayatı yaranan biri. <laughs> Tamam, güzel. Tamam. Okey. Gel bakayım Timur.
Hey, watch it.
Timur illa bu arabayla gitmek zorunda mıyız ya? Taksiyle daha kolay gibi geliyor bana. Orada Mr. Blue beni arkadaşlık listeme eklemiş olabilir. Kabul ederiz. Hop.
Good. Great. Total fucking silence from here.
Bir anda sessizlik yoktu. Ne sessizliği be? Heh, geldik.
Okay, here we are, bucko.
Yalnız araba lazım olabilir yine. Lazım olacak mı? Hop yavaş.
Take command of chopper.
Helikopteri sensör. Bu kelimeden nefret ettiğimi biliyorsunuz ya. Ay. Helikopterden iğreniyorum yemin ederim ha. İğrendim artık. Kaçıncı bölüm yine helikopter sürüyoruz. Vallahi bu oyun ismi Gay Tony değil de helikopter olması gerekiyormuş herhalde.
We must go up high above Star Junction.
I better bring us up over the Humboldt.
Kaçıncı helikopter deneyimimiz bu ya?
Otherwise, we ain't gonna get the altitude.
Zaten ben ilk bölümden anlamalıydım ha. Helikopteri alıştıracaklarını.
Here is a headset. I will tell you what you must be doing with it when you're inside.
İçeri girdiğinde mi? Bir de bu helikopteri park etmekle uğraştıracağız değil mi?
Great. Thanks. Can you tell me what the plan is?
Ashley office is in Meat TV building.
Harbi planın ne olduğunu söyleyen de yok.
You no going to get in from ground, so you come in from above.
Oo süper, tamam yere inmeyeceğim. O güzel.
Out the chopper? Great.
He's not so tough.
I would too, but there is chance Asheville people come for my family back in old place.
Benim ailem var diyor ya. Adama bak ya.
And you ain't worried about my family?
<laughs> Hop bir dakika.
No.
Tell me why we can't just land on the building.
Lan havalan havalan.
You think they would not notice chopper landing on building? You must go in silent.
Perfect.
When you get in building, I will give instructions through headset. You kill Asheville, send message and leave building.
Bildiğin bir hitman şeyi sürüyor yani.
I pick you up on ground.
Sounds real tough for you, tough guy.
Vallahi kolay gibi söylüyorsun da bayağı zor bir şey yapacağız. Hadi bakalım ya. Biraz uğraştıracak bu görev söyleyeyim ama. Baştan. Nerede lan? Ha şurada.
Okay, you soon need jump. I will fly chopper.
Burada mı? Oha. Atla ve paraşütle binaya gir. Hangi bina orası? Şurası sanırsam. Atla.
Oh, shit!
Atladık artık, hayırlı uğurlu olsun. Yalnız o bina şu bina. Tamamdır.
Say hello to Asheville for me.
Umarım söyleyebilirim.
You gotta remind me why I'm doing this.
Şöyle birazcık da azaltsak şeyi. Şöyle inmek en güzel ya. Yalnız sıçabilirim daha. Kay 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 kay. Tamamdır, süper. Valla bırak. Ya. Aha ya. Çok kötü kaçtı bina. Harbiden kötü kaçtı yani. Of. Çok kötü kaçtı ya. İşin kötü tarafı acaba nereden başlatacak görevi? Umarım helikopterde atlarken başlatır. Atlamadan önce başlatır. Vallahi helikopterin başından başlatırsa çok pis sövebilirim. Bir süper. En azından güzel bir yerden başlattı yani. Atla.
Fuck this!
Buradan yetişiriz oraya.
Pull the cord already.
Hop. Tamam.
Have fun in there.
Wish you could be here, asshole.
Tamam, yetişeceğiz muhtemelen. Umarım, umarım, umarım. Oo, yetişmeyebiliriz daha. Vallahi yetişeceğiz. Hop. Vallahi hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Yalnız peki. <laughs> Çok da iyi bir yer değil burası da. Neredeyiz lan biz? Bir dakika, ölmedik de. Üst kata çıkacak muhtemelen bir yol vardır ya. Umarım. Ölmek de istemiyorum gerçi. Ha, şurada. Dedim bir yol vardır yani. Oyun bunu düşünmüştür. Sen şimdi buradan düşersin ama ölmezsin, sana bir şans tanıyalım demiştir yani. Ki demiş. Aferin Rockstar Games. Hadi Tony, hadi Tony, hadi Tony, hadi Tony. Heh, güzel. Güzel. Aha da kamera kayıtta gözüküyoruz. Gözüküyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Gece girsek daha iyiydi ya.
Someone is on roof. You should check it out. This shit die now.
Aa, 3 kişi mi geliyor? 3 kişi benim neyime edecek ya?
We have him now.
En azından biz biliyoruz.
I'm gonna shoot this bitch in the balls!
Oo, bir dakika, 3 kişiden fazla geliyormuş peki. Topla silahları.
I got access.
Bunun mermisi yok. Sen olur. Vallahi şurası zırh yelek süper oldu. Yalnız zırh yelek verdiğine göre harbiden güzel bir kapışma olacak.
Having fun, bro. You should come join me.
Gel.
Protect me!
Gel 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 gel. Bir tane de yanda var ha.
We are being all around you! We will walk you for sure!
Vallahi hiç yara almasam süper ha. Hadi. Çıktığın an öldürürüm seni ha.
Take cover!
No thanks to you, motherfucker. Where's Ashvili?
Tamam, gitti.
Every direction there we are!
Şurada da bir tane var da. Onu şurada. Güzel. Güzel güzel, süper gidiyorsun.
Timur, you there? What you doing?
Timur. Ha.
I wait for you to kill this asshole.
Bekleyeceğim diyor ya. Yalnız birader biz aşağı mı atlayacağız? Ne yapacağız? Valla atla.
You're missing out on all the fun here, Dimmer.
Glad you enjoy yourself.
İyi, ölmedik.
I knew you'd have it in you.
Aha. Buraya başka bir giriş olması gerekiyordu. Bu silah harbiden iyiymiş ha.
You done yet?
Dur be.
Chill out, bro. I'm lucky to still be alive.
İş biraz uzayacak.
Come on, fuckers!
Öl lan sen, ölmedi mi daha?
You straight joking. Your boss upset a lot of people.
Tamam.
Why the fuck did I get involved with these Russians?
Güzel. Ah!
I hear that.
Tamam. Duyduysan duydum, bana ne yani. Bakayım orada. Tamam. Fark etmez.
Wakey, wakey, where you at?
I'm still in here cutting through these assholes. I'll tell you when I'm done. This how we do it.
Öldü mü lan? Ölmedi. Hop. Ah. Güzel. Uzmanlaştım artık ha. Güzel. Hop. Bu kötü oldu işte ya.
Where the fuck are you, man?
Bu kötü oldu. Neyse. Fark etmez. İyi. Mermiler iyi. Merdiven, merdiven. Kötü ya merdiven. Hop.
Just here for your boss.
Sizinle ilgilenmeyin. Sadece patronla ilgilenin demeye çalışıyor ya. Ana kimse yok burada. Allah Allah. İlginç.
It's only one guy. I need a cover, okay?
İki kişi. Hiç hasar almadan halledebilecek miyim bakalım.
Get some cover.
Ah.
Yo, it don't stop. You should have taken the buyout.
Biri gitti.
Give me the cover.
Yangın söndürücü.
You're gonna have to get a new office.
Faggot, always thinking of interior decoration.
Yangın alarmına çalıştı var ya.
Just get job done.
Tamam öldü. Süper. Mermi bir doldur da ne olur ne olmaz. Şurada bir tane var çünkü.
Bitch, we have you now.
Where's the chairman?
Öldü mü lan? Oha.
Yo, Political assassination!
Of. Of. Bu kötü oldu.
Hey, you the guy I'm looking for?
Kaç tane var lan? Toplantı odasını bastık galiba.
Cover, okay?
I'm getting tired of this shit.
Give me the cover.
Ya. Ya koş ya, koş koş. Ulan.
He must be stopped.
Gel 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 gel. Gel. Size bir küçük bir sürprizim var.
Killing day!
Bitti ya.
Kremlin! I knew that sentence!
Umarım ölmem.
Ratonazo!
Bitti canım, bitti var ya.
Sacrifice yourselves! Your families will be rewarded!
<laughs> Ailenizi ödüllendirecekti. Abi canım bitti ya.
$1 million to the man who brings me his head!
1 milyon dolar. O kişi ben olmak isterdim ha. Kendi kafamı götürebiliyor muyum acaba? Kişicik mi kalmış lan? Oha.
It's a political assassination!
Abi.
Protect me!
Gitti. Var. Aha bir tane daha var. Bir dakika ya. Adam da silah yok. Bir tek o mu kalmış? Tamam, öldüreceğiz zaten onu. Ne oldu lan? Aha adam düştü yere. Çok kötü öldü. Yalnız polisler gelecek. Polisler gelecek. Polisler gelecek. Polisler gelecek.
Dimmer, you hear me? I took out your guy. That's him! He killed Ashvili!
Bunun olacağını biliyordum ya.
Dead.
I thought they would kill you. I am in truck outside. Jump out the window.
Find somewhere some cover! Fuck you! I said fuck you!
Ölmeyeceğim. Ölmek için çok gencim.
Fuck you! Fuck you! Fuck you! This ain't ending, guys!
Abi şuradan bir kurtulsam var ya.
Ganging up on me! You can't stop me!
Hayır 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 hayır. Hayır. Ah ah. Çok kötü oldu ya. Acaba nereden başlatacak çok merak ediyorum. Harbiden kötü oldu. Umarım şeyde başlatır. Öldürdüğüm zaman. Aynen. Güzel güzel. Burada başlatması güzel. Direkt saldırırız biz de.
Okay, now you got to go.
Gel bakalım.
I am outside in truck.
Ya da gelin bakalım.
Come out window.
Bir dakika, camdan mı atlayacağım? Oo, okey, tamam. Tamam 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 tamam.
Kamyonetin üzerine in. Paraşüt varmış zaten. O süper. Ya bunu yapacaktık madem. Niye daha önce söylemedin? Aa, ah, aa. <laughs> Çok mantıklı bir şey yaptın değil mi? Acele işe şeytan karışının şeyi bu işte. Ulan ya. Tamam atla. Aç paraşütü. Tam kamyonetin üzerine inemeyebilirim yalnız ha. Kamyonet nerede bu arada? Valla ben direkt şu an daha kötü düştük. Tamam. Buraya bunlardan çaldın lan. Adama bak. İyi aracı sen sürüyorsun en azından. İlk kez. <laughs> İlk kez. Başka birisi sürüyor. <laughs> O iniş neydi o ya? İlk iniş. Vallahi ya.
Mr. Ray will be pleased Ashville no more around.
Yeah, great. Tell him I'm not his fucking hitman, okay? That's not why I'm hanging with him.
I am sorry, Mr. Hospitality Man. You do what Mr. Ray says. That's it. I see you soon.
Stick your guitar up your fucking ass.
<laughs> Luis var ya. <laughs> Tamam bu da bitti arkadaşlar böylelikle. Evet. Peki. Taksi. Burger'ın bölümü hala devam ediyor ha. Burger'ına tekrar girebiliyoruz yani. Ama Burger'ın görevleri zor oluyor. Birazcık zor oluyor yani. Belki bir dahaki bölüm Tony'ye gidebilirim. Mori de var orada bekliyor. Gerçi Mori'nin bölümü save kaydı olmadığında yapmadığım bir bölüm. Ya boşta bir bölüm o. Söyleyeyim yani. Yani
Taxi!
başka bir bölüm yani. Yaptığım bir bölüm aslında. Çok büyük ihtimalle. Onu da boş vaktimde yapacağım.
So where to?
Eve gidiyoruz artık.
North Holland, yo. Okay then, here we go.
Evet arkadaşlar. Bu bölümde böylelikle bitmiş oluyor.
Here we are, then.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Oyunu bir kaydedelim de. Hop. Hop. Kıyafetimizi de bir başka bölümde değiştirmeyi umuyorum. Unutmazsam. Hep aynı kıyafet bıktırdı artık. <laughs> Her bölüm aynı kıyafet. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.